Merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün size şok dalgası tedavisi sertleşme bozukluğunda nedir, nasıl sonuçlar alınır, bununla ilgili kısa video sunumumuz olacak. Şok dalgası tedavisi yaklaşık 10 yıldan beri ülkemizde uygulanan bir tedavi seçeneği, ileri teknoloji bir tedavi seçeneği. Şok dalgası tedavisi nedir? Onu anlatmak lazım. Herhangi bir enerji meydana gelirken etrafa yaydığı dalgaları vardır. Bu dalgaları eğer vücut içine yönlendirirseniz buna şok dalgası tedavisi deniyor. Ve ortopedide, kardiyolojide, ürolojiden daha önce kullanıldı ve olumlu sonuçlar alındığı için ürolojide kullanılmaya başlandı. Peki bu şok dalgaları vücuda yönlendirince ne oluyor? Dokuda yeniden bir damar yapısı meydana gelmesi bekleniyor. Dokunun kanlanması, tabii canlanması bekleniyor. Peki klinik yapılan çalışmalara bakacak olursak sonuçlar ne? Sonuçlar açıkçası çok sayıda çalışma yok. Ama çalışmalarda %50 ila 70 oranında hastaların fayda gördüğü ve Viagra kullanarak ilişkiye girenlerin Viagra'sız ya da Viagra kullandığı halde ilişkiye giremeyen hastalarda da Viagra ile beraber cevap aldığı gözlenmiş. Yani olumlu sonuçları var. Hastanın durumunu iyi değerlendirmek gerekiyor ilk başta. Çünkü Google'a iktidarsızlık ya da sertleşme bozukluğu yazdığınız zaman hastanın ilk karşısına çıkan bu şok dalgası tedavisi reklamları. Hastalar tabii orada bu reklamları görüyorlar ister istemez. Klinik sonuçlar dediğim gibi %50 ila 70, daha 90'ı bulan yok yani. Öyle bir klinik çalışma yok. Olumlu yanları ne? Herhangi bir komplikasyonda riski yok. İşlem basit. Günlük işlerine alıkoymuyor hastayı. 6 sefer gelip gitmesi gerekiyor yapılan kliniğe. Onun için olumsuz yanları ne? Hasta eğer böyle bir tedavi kabul ediyorsa hiçbir başarı şansının olmama ihtimalini de göze alması gerekiyor ki çünkü klinik sonuçlarda zaten ortada %50 ile 30 oranında hiçbir hasta cevap alamıyor 6 seans yaptırdıktan sonra. Ve tedavi ucuz bir tedavi değil. Yani ekonomik olarak da göze alması gerekiyor tedavinin sonuçlarını. Dinlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.